Ne yapıyorum bak.
Ben seni uzaktan çekip filtre atayım mı?
Aşkım ama sesin duyulması lazım biraz.
O mikrofonla imkansız. Dublaj yaparsın.
Tamam, dublaj yapayım o zaman. Çirkin mi çıkıyorum?
Hayır.
Meçi meçi.
Ortasındayım. Nasıl da paylaşıyor.
Çok yıllar geçti, çok
Neyse dur. Evet arkadaşlar merhaba. Biz şu anda eve geldik. Ve ben çok yoruldum. İkimiz de çok yorulduk. Ve duşa gireceğiz. TikTok izleyeceğiz. Görüşürüz.
Zeynep teyzeme şeyi de göster.
Neyi?
Sonny Angel'ını.
Sabahım kararır, kararır geceler. İnadına yenik düşüp.
Gözüksün. İstesem bırakırım kanka ya.
Hem de iPad'le <laughs> izliyor. Yanıma geldi.
Ve dedim ki
Bacım, bacım.
bacım bu çok güzel. Aa sen de almışsın dedim.
Oldu.
Aynen böyle oldu.
Bacım, bacım. Aynı kolyeyi yanlışlıkla almışız.
Bacı olmak bunu gerektirir.
Bitch we twinning.
Herkes bacıyım diyor ama. Bak böyle durur.
Evet arkadaşlar.
SS alıp dedeme atarız.
Şimdi her şey niye her boku dedeme atma isteği var sende?
Onun dilinden anlıyorum. Mesela bak şu neydi? Dur. Bu çok doğru bir noktaya değindin, aferin demekmiş. Bu da alkışlamak. Son alkış yok anca finger snap.
Son alkış yok anca finger snap. No thanks
Güzel yakışıyor tam meşlik sayan hepsi.
Şuradan teyzem girse.
Sana yakışanı yaptım. Giderek geleceğinden parlak lipstick sürdüm. 0 gramsın yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de. Telefonun arka planında gezsen de olur.
Onu boş ver, şeyi söyle.
Biz bugün Mudanya'ya geldik. Bursa vlogumuzun ikinci kısmındayız. Ve gelince yemek yedik. O yüzden hiç video çekemedik. Çok açtık. Şimdi birazcık dolaşmaya başladık. Piknik çantamız var yanımızda. Bir yere oturup biraz piknik yapacağız ama önce Mudanya'nın içini gezeceğiz. Arkadaşlar minnacık bir ev ve üstüne bir şiir yazmışlar. Yolun kenarında durur küçük evimiz. Güvercinler gibi ne yazıyor okuyamıyorum. Çıkar gireriz. Dar gelse de odamız asla değil.
Zeynep bak böyle şey arkanda
Bayağı tatlı bu arada. Ben onu da alabilirim.
Bak nasıl. Büyük hafta seviyor musun? İç içe geçmiş burada. Hayalimdeki ev.
Arkadaşlar, Züleyha bunu
Çilekli. Mutsuz.
arabanın altında terk edilmiş bir vaziyette buldu ve sahiplendi.
Ayağı yenmiş.
Evet, ayağında bazı sorunlar var. Bunu eve götürüp yıkayıp bizim yapacağız.
Ya kıyamam.
Evlat edindik.
Ve bu kitaplar aslında eşinin gençken okuduğu kitaplarmış. Ve böyle bu konulara ilgi duyan birine gitmesine çok sevinmiş. Bunu söyledi. Bayağı muhabbet ettik ve çok tatlı bir kadındı. Bay bay. Denize bıraksam.